Merhabalar. Dün gece yapılan törenle bu yıl 94. kez sahiplerini bulan Akademi Ödülleri, yani herkesin bileceği adıyla Oscar kazananlar sonunda belli oldu. Tören başlarda çok durağan ve olaysız geçiyordu. Ta ki dünyaca ünlü aktör Will Smith'in eşi Jada Smith hakkında şaka yapan komedyen Chris Rock'a tokat attığı ana kadar. Gelin Oscar'da yaşanan bu skandalın detaylarına hep birlikte göz atalım. 94. kez düzenlenen Oscar ödülleri 3 yılın ardından ilk kez sunuculu gerçekleştirilen törenle sahiplerini buldu. Törene ödüllerden çok Will Smith'in komedyen Chris Rock'a attığı tokat damgasını vurdu. Ünlü komedyen Chris Rock, Will Smith'in eşinin saçkıran hastalığı nedeniyle kazıttığı saçlarıyla ilgili espriler yapınca oldukça sinirlenen oyuncu sahneye çıkarak Chris Rock'a tokat attı. Peki Chris Rock ne dedi? Will Smith neden tokat attı? İşte dün gece yaşanan skandala dair tüm detaylar. Dün gece sabaha karşı başlayan tören oldukça durağan ve olaysız geçiyordu. Ta ki Will Smith'in eşi Jada Smith hakkında şaka yapan Chris Rock'a tokat atmasına kadar. Evet, doğru duydunuz. Amerika Birleşik Devletleri Los Angeles'ta gerçekleştirilen 94. Oscar ödüllerinde en iyi film ödülü Coda'nın olurken Will Smith King Richard filmindeki rolüyle en iyi erkek oyuncu ödülünü aldı. En iyi kadın oyuncu ödülünün sahibi ise The Eyes of Tammy Faye filmindeki rolüyle Jessica Chastain oldu. Will Smith'in ilk Oscar ödülünü almadan önce komedyen Chris Rock'a sahnede vurması da gecenin en akılda kalan olayıydı. Son yıllarda reyting kaybı nedeniyle yanıp tutuşan 2020'de Golden Globes törenindeki herkesi suskuna çeviren konuşmasıyla Ricky Gervais'in bile sunucu olarak çıkarılması konuşulan Oscar ödülleri senaryo olup olmadığı anlaşılmayan bir olayla tüm dünyada gündeme oturmuş durumda. Sunucu Chris Rock, Will Smith'in eşi Jada Smith'in saçıyla ilgili espri yaptı ve Will Smith'ten beklenmedik bir tepki aldı. Komedyen Chris Rock, Smith'in saçkıran hastalığı geçiren eşi Jada Pinkett Smith'in saçıyla ilgili şaka yapınca Smith sahneye doğru yürüdü ve Chris Rock'a tokat attı. Başta önceden yazılmış bir parodi gibi görünen olayın hemen ardından Smith'in eşimin adını lanet ağzına alma diye bağırmasıyla ortam gerildi. 50 yaşındaki oyuncu Jada Pinkett Smith saç kaybından müstaripken Chris Rock ödül töreninde Pinkett'in saçsız hale dalga geçerek bir sonraki G.I. Jane'i sabırsızlıkla beklediğini söyledi. 1997 yapımı orijinal G.I. Jane'de filmin yıldızı Demi Moore saçları 3 numara olan özel eğitimli bir askeri canlandırıyordu. Bu esprinin ardından Will Smith sahneye çıktı ve Chris Rock'a doğru yürüyerek ona bir tokat attı. Will Smith'in tokatının ardından Chris Rock sunumuna devam etti ve "Vay be, Will Smith beni fena tokatladı" ifadelerini kullandı. Bu sırada koltuğuna dönen Will Smith ise Rock'a dönerek eşimin adını o lanet ağzına alma diyerek bağırdı. Chris Rock sadece G.I. Jane şakası yaptım derken Will Smith tekrar sesini yükselterek sözlerini tekrarladı. Chris Rock tartışmanın ardından sahnede bu televizyon tarihinin en büyük gecesiydi ifadelerini kullandı. Dakikalar sonra Oscar ödülünü teslim almak üzere sahneye çıkan Will Smith davranışı nedeniyle özür diledi. Olayın gerçekliği ise töreni izleyen tüm izleyiciler tarafından sorgulanmaya başladı. Kameralar önünde yaşanan bu olayın bir espri veya senaryo olduğunu tahmin edenler de mevcut. Olay tartışılmaya devam ederken New York Post'un haberine göre akademi Will Smith'e verilen Oscar ödülünü davranışı nedeniyle geri alma kararı alabilir. Öte yandan ise Chris Rock'ın 94. Oscar ödül törenine damgasını vuran Will Smith'ten yediği tokat nedeniyle şikayetçi olmadığı bildirildi. Amerika Birleşik Devletleri'nin Los Angeles kentindeki Dolby Tiyatrosu'nda düzenlenen ödül töreninde komedyen Chris Rock, Will Smith'in kendisi gibi oyuncu eşi Jada Pinkett hakkında uygunsuz olarak nitelendirilebilecek bir şaka yapmıştı.
Alman haber ajansı Reuters'ın aktardığına göre ise Los Angeles polisi isim vermeden söz konusu olayda şahsın şikayetçi olmadığını ancak ilerleyen tarihlerde olursa soruşturma başlatılacağını bildirdi. Oscar tarihine geçecek olaydan dakikalar sonra en iyi erkek oyuncu ödülü kabul ettiği sırada akademiden ve diğer adaylardan özür dileyen Will Smith'in sözlerini umarım akademi beni yine davet eder diyerek bitirdiği görüldü. Akademinin Twitter'daki paylaşımında ise şiddetin hiçbir şekilde hoş görülemeyeceği bildirildi. Bu skandal olayın yanı sıra dün gece verilen ödüllerden de kısaca bahsedelim. En iyi yönetmen ödülü The Power of Dog yönetmeni Jane Campion'a verildi. Yeni Zelandalı yönetmen Kathryn Bigelow ve Chloe Zhao'dan sonra bu ödülü alan 3. kadındı. ABD'li aktör Troy Kotsur, Coda filmindeki rolüyle en iyi yardımcı erkek oyuncu ödülünü alan ilk işitme engelli aktör oldu. Ariana DeBose, Steven Spielberg'in klasik müzikal West Side Story yani Batı Yakası'nın Hikayesi filmindeki performansıyla en iyi yardımcı kadın oyuncu ödülünü aldı. Sir Kenneth Branagh, otobiyografik hikayesi Belfast ile en iyi orijinal senaryo ödülünü alırken Coda'da en iyi uyarlama senaryo dalında Oscar ödülüne layık görüldü. Japon filmi Drive My Car da en iyi uluslararası film ödülünü aldı. En iyi animasyon ödülü Encanto'nun olurken Dune beklendiği gibi en iyi görsel efekt dalında ödül aldı. Dune ayrıca en iyi müzik, sinematografi, ses, montaj ve prodüksiyon tasarımı dalları dahil olmak üzere şu ana dek toplamda 6 ödüle layık görüldü. En iyi orijinal müzik ödülü Billie Eilish ile erkek kardeşi Finneas O'Connell'a James Bond filmindeki No Time to Die için verilirken en iyi belgesel ödülü de Summer of Soul'un oldu. Bunlar Oscar ödül töreninde konuşulması gereken kısımlarıydı. Ancak elbette ki pandemi nedeniyle sönük geçen yıllardan sonra sinema endüstrisinin heyecanla beklediği gece Will Smith'in Chris Rock'ı tokatladığı skandal görüntülerle gölgelendi. En iyi erkek oyuncu ödülünü alan Will Smith'in bu tepkisi şimdi hem ünlüler dünyasının hem de sosyal medyanın en çok konuştuğu konu durumunda bulunuyor. Akademi ödülleri pandemi nedeniyle çok daha sakin geçen yılların ardından yeniden Los Angeles'a döndü. Birbirinden iddialı filmler ve isimler Oscar heykelciği için yarışırken izleyenleri keyifli dakikalar yaşatmak için organizatörler de aylardır bu gece için çalıştı. Şimdiye kadar çeşitli skandallara ev sahibi yapan Oscar ödül töreni bu yıl sakin sakin ilerlerken Will Smith ve Chris Rock gerilimiyle yeni bir skandala şahit olundu. Will Smith'in bu şiddetine gösteri dünyasından isimler de sosyal medya kullanıcıları da kayıtsız kalmadı. İşte dün geceye damga vuran olay böyle yorumlandı. Ünlü komedyen Conan O'Brien Twitter'da şunları yazdı. Will Smith'in tokadını gördüm. Yarın için ödünç alabileceğim bir gece şovu olan var mı? Amerikalı komedyen Kathy Griffin ise Smith'in hareketini eleştirerek şunları yazdı. Size bir şey söyleyeceğim. Sahneye çıkıp bir komedyene fiziksel olarak saldırmak çok kötü bir uygulama. Şimdi hepimiz komedi kulüplerinde ve tiyatrolarda bir sonraki Will Smith'in kim olacağı ile ilgili endişe duymalıyız. Tüm izleyenleri şok eden olaydan sonra ise herkesin aklına ilk gelen bunun daha önceden çalışılmış bir şey olup olmadığıydı. Ünlü komedyen Trevor Noah da bu senaryo yazılmadı mı diyerek şaşkınlığını dile getirdi. Oyuncu George Han da Will Smith Oscar kazanan ve aynı gece saldırılan tutuklanan ilk aktör olarak tarihe geçebilir yazdı. Peki sizler ne düşünüyorsunuz? Will Smith'in attığı bu tokat yıllardır eski popülerliğinden oldukça uzak bir görüntü veren Oscar törenlerini tekrar gündeme taşımak için yaşanan bir kurgu muydu? Yoksa Will Smith gibi bir oyuncu gerçekten de tüm dünyanın izlediği bir törende karısının hastalığıyla dalga geçirmesine dayanamayıp bir anlığına da olsa öfkesine yenik mi düştü? İlerleyen günlerde elbette daha kesin sonuçlar ortaya çıkacaktır. Bakalım bu skandal akademi ödüllerinin geleceğini nasıl etkileyecek? Hep birlikte göreceğiz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.